Ellerini ceket yakalarına götürürken Amerikan Büyükelçisi'ne odaklanalım.
Diğer taraftan Amerika milletinin
Bakın, Atatürk elleriyle ceket yakalarını tutarken Amerikan Büyükelçisi de birkaç saniye sonra aynı pozisyonu alıyor.
İşte bu noktadandır ki
Bir kez daha izleyelim.
millet birliği kurulur. İşte
Ama ne yazıktır ki Amerikan Büyükelçisi tam Atatürk'le aynı şekli almışken bu kez Mustafa Kemal tek elini indiriyor. Bunu gören Amerikan Büyükelçisi de derhal ellerini indirip bir başka pozisyona geçiyor.
İşte bu noktadandır ki Türk milleti
Ancak bu duruşun biraz sert olduğunu düşünmüş olacak ki tekrar pozisyon değiştiriyor ve ellerini arkada bağlıyor.